Arkadaşlar merhaba. 11. sınıf tarih konularının işlenmesine devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde Osmanlı'da ilim irfan geleneğinden bahsetmiştik. Bugünkü konumuz ise uluslararası ilişkilerde denge stratejisi olarak değerlendirme alacağız. 1774-1914 arası dönemi şöyle bir anlatacağız. Tabii 1774-1914 arası deyince gerilemenin son döneminden itibaren alınır, dağılmaya kadar olan süreci içine katar. Gerilemenin son padişahı aslında 3. Selim'di. 3. Selim devrinden bahsettik. Özellikle faaliyetlerinden bahsettik, anlaşmalarından bahsettik. Ondan sonraki sürece geldiğimizde, yani gerilemenin bitip dağılmaya döndüğü dönemde hangi padişahımız baştaydı ona bakacağız. Onun dönemindeki siyasi olaylara şöyle bir değineceğiz. Arkadaşlar 19. yüzyılın başından itibaren 2. Mahmud'un etkin bir siyasi dönemi öne çıkar. 2. Mahmud devri siyasi olaylarını şöyle kronolojik olarak alırsak karşımıza çıkan ilk olay, 2. Mahmud devri siyasi olaylarında karşımıza çıkan ilk olay aslında 3. Selim'de başlayan, 4. Mustafa'da devam eden ve 2. Mahmud devrinde biten Sırp isyanıdır. Peki, buradan devam edelim. Osmanlı çok uluslu bir devlet. Malum. Çok sayıda farklı toplumun, farklı milletin, farklı dine mensup grubun olduğu bir yapısı var. Doğal olarak imparatorluk. Ve farklı dine mensup olan topluluklara Osmanlı'da azınlık ifadesi kullanılır. Kimdir azınlık? Sırp'tır azınlık. Çünkü Hristiyandır. Ermenidir azınlık. Çünkü Hristiyandır. Yahudidir azınlık. Çünkü Musevidir. Bulgardır azınlık. Çünkü Hristiyandır. Dolayısıyla farklı dine mensup olan topluluklara azınlık ismini veriyoruz. Uzun yıllar boyunca bu azınlıklar Osmanlı'da müreffeh bir hayat sürmüşler, rahat bir hayat sürmüşler. Diledikleri gibi bir ticari faaliyet içerisinde, kültürel faaliyet içerisinde, dini faaliyet içerisinde olmuşlar. Hiçbir baskı unsuru olmadan. Yani rahat bir ortam. Fakat 19. yüzyılın başına geldiğimizde azınlıklar içerisinde kıpırdanmalar meydana gelmiş.
Milliyetçi hareketler öne çıkmış. Tabii bu kıpırdanmaların temel sebebi 1789'a dayandırılabilir. Nedir 1789? Fransız İhtilali. 1789 Fransız İhtilali ile başlayan ve bütün dünyada etkisini gösteren bir milliyetçilik akımı var. Tabii ki biz de etkilendik. Çok sayıda ulusun, çok sayıda farklı milletin bir arada bulunduğu Osmanlı coğrafyası da milliyetçilik akımından etkilendi. İşte bu akımı kullanarak bize karşı, Osmanlı'ya karşı ayaklanan ilk toplum Sırplardır arkadaşlar. İlk isyan edenler Sırplar. Sebeplerinden birisidir bu milliyetçilik. Tabii ki tek sebep mi? Hayır, tek sebep olamaz. Milliyetçilik akımı ana sebeptir. Ama onun dışında bir sebep daha var. Nedir? Rusların uygulamaya koydukları bir stratejinin, siyasetin etkisi var. Hangi siyasetten bahsediyorum? Panslavizm. Panslavizm. Nedir Panslavizm? Panslavizmin özet olarak ifade edersek Slav Birliği anlamına gelir. Rusya'nın düşüncesi şudur. Balkanlarda kendine bağlı devletler meydana getirmek, Slav Birliği adı altında ve onları kullanarak Balkan coğrafyasına egemen olmak ve güneye doğru yayılmak. İşte bu noktada Slav ırkından olan toplulukları kışkırtıp Osmanlı'ya karşı ayaklandırmaya çalışmıştır. Kimler Slav? Sırplar Slav, Bulgarlar Slav kökenli, Romenler Slav kökenli, Bosnalılar Slav kökenli, Hırvatlar Slav kökenli. Dolayısıyla bunları kışkırtarak Osmanlı'ya karşı o coğrafyada etkin olmaya çalışacaktır. İşte bu noktada ilk harekete geçirdiği topluluk Sırplardır. Bu da önemli. Bir diğer sebep bölge yöneticilerinin olumsuz davranışları deniyor. Yani bölgedeki özellikle Yeniçeri ağalarının halka baskı uyguladığı düşüncesi var. Tabii bu bir iddia, bahane de olabilir. İşte bu gerekçeyle Sırpların devlete karşı ayaklandıkları görülür. Ve Sırp topraklarının zamanla savaş alanı haline geldiği. Yani nedir savaş alanı haline gelmesi? İşte bakıyorsunuz, biz Avusturya ile savaşırken, Venedik'le savaşırken Sırp topraklarının kullanıldığı ifade edilir. Evet. Ve bundan dolayı da mağdur olduklarını söylerler.
O bölgenin kullanılması onların ticaretini engellediği, tarımını engellediği gibi iddialar vardır. Yalnız şu bir gerçek ki orası Sırp toprağı değildir. Bizim egemenliğimizde olduğuna göre Osmanlı toprağıdır. Böyle bakmak lazım. Nerede savaşıp nerede savaşmayacağımıza Sırpların karar vermesi söz konusu olmamalıydı. Bu bir bahanedir. İşte bu gerekçelerle Sırplar bize karşı ne yaptı? Ayaklandı. Evet, görselde gördüğünüz şahıs Kara Yorgi isimli bir kişi. Kim bu adam? Sırpları ayaklandırıp bize karşı isyana teşvik eden şahıs. Öyle güzel elbiseler içerisinde bir görsele sahip olduğuna bakmayın. Bir domuz tüccarı imiş. Zamanla itibar sahibi olduğu ifade edilir. Ve gerçekten Sırpları kışkırtmıştır, öne düşmüştür ve onların bize karşı isyan etmelerine sebebiyet vermiştir. İsyan 1804'te başladı. Evet, 1804'te başladı. Yani 3. Selim devrinde başladı. 4. Mustafa devrinde devam etti doğal olarak. 3. Selim tahtından indiriliyor. 4. Mustafa padişah oluyor. Onun devrinde devam ediyor. Daha sonra 4. Mustafa tahtından indirilecek. Başa 2. Mahmut geçecek. Onun devrinde de sürüyor. Yani 3 padişah dönemine yansıyan bir isyan. 3. Selim, 4. Mustafa, 2. Mahmut. İsyan bastırıldı mı? Evet, bastırıldı. 1804'te başladı. 1806'da bastırıldı lakin bizim bastırmamız, isyanı bastırmamız bir devletin doğal olarak tepkisini çekti. Kimin tepkisini çekti? Rusya'nın tepkisini çekti. Ve bölgedeki askerlerimizin çekilmesi gerekliliğinden bahsetmeye başladılar. Sırplara ayrıcalık vermemiz gerekliliğinden bahsetmeye başladılar. Bu arada Eflak'ta ve Boğdan'da da aynı teşebbüsü ortaya koyup aynı senaryoyu uygulamaya koymaya çalıştıkları için bölgenin valilerini görevden aldığımız için bize yine baskı uygulamaya çalıştılar. Çeşitli nedenlerle bahaneler ürettiler. Sırpları gerekçe gösterdiler, Eflak Boğdan'ı gerekçe gösterdiler. Neticesinde bir savaş çıktı. Sırp isyanını bastırmamızın verdiği etkiyle bir savaş çıktı. 1806-1812 savaşı, Osmanlı-Rus savaşı. Bunu Sırp isyanının bir devamı kabul edeceğiz. Ve savaş 6 yıl aralıklarla, bazen kesintiye uğradı, bazen devam etti. 6 yıl aralıklarla devam etti.
Ve bu süreçte Osmanlı'da olumsuz şeyler yaşandı. 3. Selim'in tahtından indirilmesi, Nizam-ı Cedid ordusunun kaldırılması. Savaş var, Nizam-ı Cedid ordusu kaldırılıyor. Çok önemli, dikkat. Devam eden süreçte 2. Mahmut Sekban-ı Cedid'i kurmuş. Savaş devam ederken o da kaldırılıyor. Yani sözün özü savaş esnasında iki ordumuz kaldırılıyor. Böyle bir ortamda savaşın kazanılma ihtimali zaten yok. Ve kazanamadık. 1812'de mecbur kaldık. Bükreş Anlaşması'yla savaşa son verdik. Ve unutmayacağız. Ve en önemli nokta, mutlaka aklımızın bir köşesine yazacağız. Bükreş Anlaşması'yla Sırplar imtiyaz elde etti. Ve biz de Osmanlı'da imtiyaz elde eden ilk azınlık Sırplardır. Net. Bunu bu şekilde ifade etmemiz lazım. İlk isyan eden azınlık da Sırplardır. İlk imtiyaz elde eden azınlık da Sırplardır. Önemli arkadaşlar. Bunu net bir şekilde ifade etmemiz gerekiyor. Peki, geçelim bu bölümü. Gelelim bir başka noktaya. Savaş 1806-1812 tarihleri arasında oldu demiştim. Evet, 1806-1812 tarihleri arasında oldu. Fakat bu savaşa bizim girmemizi teşvik eden bir devlet vardı. Yani bizim arkamızda olduğunu, bize destek vereceğini, savaş esnasında müttefikimiz olacağını iddia eden bir devlet vardı. Fransa bizi kışkırttı, bizi savaşa soktu. Savaşa girdikten sonra da maalesef bizi yüzüstü bıraktı. Ne yaptı? Gitti Ruslarla anlaştı. Önce bizi savaşa soktu, destek verdi. Sonra hiç olmadık bir şey yaptı. Gitti Ruslarla anlaştı. Napolyon. Normal diyeceksiniz. 1807 yılında Fransa ile Rusya arasındaki bir ittifaktır. Bu anlaşmaya göre Rusya Avrupa'da Fransa'yı destekleyecek. Kime karşı? İngiltere'ye karşı. Buna karşı da Fransa Osmanlı'ya karşı kimi destekleyecek? Rusya'yı. Karşılıklı çıkar ilişkisi. İngiltere'ye karşı müttefik bulabilmek için Fransa bizi yüzüstü bırakmıştır. Gitmiştir Ruslarla ne yapmıştır? Anlaşmıştır. Çok çok önemli. Tilsit Anlaşması. Peki biz ne yaptık? Yani böyle yüzüstü kalınca ne yaptık? Bir bocalama devresi geldi, geçti. Savaş devam ederken bir sıkıntıya girdik. Tek başımıza Ruslarla başa çıkamayacağımız aşikar.
Ne yaptık? Savaş devam ederken biz de bir ittifak arayışı içerisine girdik. Belki doğrudan bir askeri destek alamadık ama en azından kağıt üzerine bir ittifak arayışı gerçekleştirdik, bulduk ve yaptık. Kimle? İngiltere ile. Kale-i Sultani Anlaşması. Arkadaşlar, Kale-i Sultani ya da Kale-i Sultaniye Çanakkale'ye verilen isimdir. Orada yapıldığı için bu isimle adlandırılır. Kale-i Sultaniye Anlaşması olarak geçer. 1809 tarihinde İngiltere ile Osmanlı arasında imzalanmış bir anlaşmadır. Osmanlı Devleti'ne İngiltere Fransa ile olan bir savaş esnasında destek verecektir. Rusya ile olan savaşta değil. Fransa ile Osmanlı savaşa girerse ancak destek verecektir şeklinde bir madde konuldu. Bir şey daha, İngiltere'nin isteği çerçevesinde gerçekleşen bir madde. Savaş gemilerinin boğazdan geçmesine hiçbir halükarda izin verilmeyecektir şeklinde bir maddede ne yapılmıştır? Konulmuştur. Önemli. Kale-i Sultani Anlaşması da ya da Kale-i Sultani Anlaşması da genel çerçevede budur. Osmanlı'nın İngilizlerle imzaladığı bir ittifak anlaşması olarak karşımıza geliyor. Evet arkadaşlar, bu iki anlaşma gerek Tilsit gerek Kale-i Sultani Anlaşması Sırp isyanı ile alakalı ve peşine devam eden Osmanlı-Rus Savaşı'nı ilgilendiren anlaşmalardır. 1806-1812 Osmanlı-Rus Savaşı'nı ilgilendiren anlaşmalardır. Evet, gelelim Yunan isyanına. Evet, Yunan isyanı deyince aklımıza Mora gelecek. Mora, sarı renkli bölgenin genel ismi. Daha doğrusu oradaki yarımadanın ismi. Mora Yarımadası diye geçer arkadaşlar. Mora Yarımadası diye geçer. Biz Mora'yı ta ki Fatih devrinde fethetmiştik. 1458-60 sürecinde 1458 ile 60 arasındaki seferler neticesinde biz Mora'yı fethetmiştik. Yani oradaki bir Rum despotluğunu, Mora despotluğunu ortadan kaldırmıştık. Düşünün, 1460'tan itibaren bölge bizim.
Ne zamana kadar bu süreç böyle devam etti? 1820'ye kadar olan süreçte bölge bizim kontrolümüzde herhangi bir sıkıntı olmadan, herhangi bir sıkıntı yaşanmadan ne yaptı? Devam ede geldi. Zaman zaman elimizden çıkmıştır. Mesela Karlofça ile burayı kaybetmişizdir. Pasarofça ile geri almışızdır. Yani arada bir 15 yıllık bir süreç elimizden çıkmıştır ama genel olarak Mora bizdeydi. Yani bugünkü Yunanistan bizdeydi. Peki Yunanlar bize niye isyan etti? Hadi Sırpları anladık. İşte topraklarımız savaş alanı dediler. Bölgede yöneticiler baskı yapıyor dediler. Rusların da kışkırtması var. Onu da göz ardı etmeyelim. Slav politikası. Ama Yunanlar Slav da değil. Yunanlar Slav da değil. Bölgede herhangi bir baskı, bölgede herhangi bir olumsuz yönetim tarzı da yok. Artı Yunanlar Osmanlı ülkesindeki en müreffeh toplumlardan birisi. Refah seviyesi en yüksek toplumlar içerisinde ticaret yapıyorlar, zenginler, çocuklarını Avrupa'da okutuyorlar. Dolayısıyla rahat bir hayat süren müreffeh bir bölge. O zaman niye isyan ettiler? Yunan isyanının temel sebebi ne? Yine 2. Mahmut dönemi bu arada, onu unutmadan söyleyelim. Neden isyan ettiler? Bir bakalım. Şöyle maddelerini bir sıralayalım. Arkadaşlar birinci madde değişmiyor. Birinci madde değişmiyor. Yunan isyanının sebebi ya da Sırp isyanının sebebi ya da Bulgar isyanı, artık ne derseniz Ermeni isyanı hiç değişmez. Temel sebep milliyetçiliktir. Yani kendi milli menfaatlerini öne çıkarmaktır. Fransız ihtilalinin getirdiği bir özellik. Kendi milli menfaatlerini öne çıkarmak adına bu faaliyeti gerçekleştirecekler mi? Evet, bu bir. İki, Avrupalıların desteği. Ruslar mı? Sadece onlar değil. İngilizler, Fransızlar, Ruslar ve siz biliyorsunuz ki Yunanlar Avrupalılar tarafından çok sevilirler. Avrupa'nın şımarık çocuğu olarak nitelendirilirler. Antik Yunan kültürünün Rönesans'a etkisi, Rönesans'ın Avrupa'yı modernleştirmesi Yunanlara olan sempatiyi artırmıştır. Doğal olarak destek verirler.
Bir diğer neden, biraz önce bahsettiğim Yunanlar Avrupa'ya öğrenci gönderiyorlar. Öğrencilerini Avrupa'da okutuyorlar. İşte o giden öğrenciler donanımlı olarak geri geliyorlar. Donanımdan kastım demokrasi, hürriyet, adalet, eşitlik, insan hakları gibi milliyetçilikte cabası. İşte bunlarla geri gelen o öğrenciler halkı kışkırtıyorlar. Ayaklanmaya teşvik ediyorlar. Ya da bağımsızlık duygusuyla hareket etmelerine yönelik bir teşvikleri var mı? Var. Ve son olarak bizim bölge valilerimizden birisi olan, Yanya valisi olan Tepedelenli Ali Paşa çok dirayetli, otoriter bir kişi iken zamanla Osmanlı'ya isyan etmiş. İşte bu kargaşadan yararlanma düşüncesi var. Osmanlı ile valinin arasındaki husumetin fırsat olarak görülmesi ve bunu değerlendirmeye çalışmaları var. Bu arada unutmadan söylemekte fayda var. Tepedelenli Ali Paşa olduğu esnada Yunanların herhangi bir şekilde ayaklanma teşebbüsü olmamıştır. Ne zaman ki Tepedelenli Ali Paşa Osmanlı'yla ters düştü, isyan etti, sonra bir görevden alınma ve idam, işte Yunanların önü kısmen de olsa açıldı. Evet, Yunan isyanının gerekçelerini bu şekilde ifade ettik. Yunan isyanının gelişmelerini, faaliyetlerini bir sonraki dersimizde anlatmaya devam edeceğiz. Bugünkü dersimizi burada kapatalım. Bir sonraki derste görüşmek umuduyla. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.